Ay, o değil de bu bir tane video gördüm de. AbuMashal Bey bir ve dört çekmiş bize. Söylenene göre. Ve Ersin'e. Ay. Onu da arada açıklayayım ya. Bugün videoyu gördüm. Video paylaşmışlar. AbuMashal'ın kralı gelse bize bir ve dört çekemezdi. O olay işte öyle değil. O olay çok değişik bir olay. Yani yaptığı adamlık da değil zaten. Herkes o olayı konuşuyor. Ya o olayla Ersin zaten bir alakası yok. O ayrı. Ersin hesaptaki Tufi'ydi. Bizim Tufan. Ama konu hiç yani o şekil bir konu değil. Ya aslında benim yüzümden oldu ya. Ben millet bak bizimkiler dedi ki abi dedi tava atalım. Dedim ki yok dedim, Ersin'in arası bozulmasın. Yoksa normalde tava atacaktık. O olayı anlatacağım arkadaşlar. O olayı anlatacağım. Biraz daha toplanalım böyle. O olayı ben tam bir anlatayım böyle bir açıklayayım. Ersin orada olsaydı o işler öyle olmazdı. Biz işte Ersin'le aralarında şey var diye karışmadık bilerek. Pişman da olduk. Herkes de hemen gitmiş şeye videoların altına yazmış. Yok Ersin zaten e, son zamanlar oynamasını unutmuş. Normalde hiçbir şey için yemin etmem ama Ersin'in hiçbir şekilde o maçla alakası bile yok vallahi. Tufan vardı hesapta ve ben vardım. Benim yanımda kim vardı? Kadir vardı. Ay Kadir diyorum. Bünyamin vardı, bir de Oflu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ki ben bombayla bu adamı patlattığım zaman ee, her türlü gidip de tava atabilirdik. Sırf Ersin kızacak diye gidip tava da atmadık bunlara. Ve ben onların zıplayacağını tahmin ettim ama hainlik yaptılar. Normalde zıplayacaklardı. Ondan bir gün önce biz bunlara tava attık. Zorlarına gitti tabii. Demek ki o yüzden şey yapmışlar. Biraz içlenmişler. Orada Ersin olsaydı o değil bir ve dört, bir ve bir bile atamazdı. Ama olay çok yanlış. Adam haritanın hepsini temizlese de boş, tamam mı? Şöyle bir şey var. Adam oyuncu, ona lafım yok. Ee, biz bilerek safe takıldık. Ersin olsa ne yapardı diyordunuz ya. Biz bilerek orada safe takıldık. Sırf Ersin yok diye eksi yemeyelim diye. Tamam mı? O hesap ikinci bile olsa eksi yiyor. Sırf eksi yemesin diye safe takıldık. Ben kendi hesabımda olsaydı o şekil olmazdı zaten. Hani Ersin hiç olmasaydı o, o da Ersin'in hesabı.
Ersin hesabı var diye Tüfi laf yemesin diye aldık bunu götürdük, safe geziyoruz, tamam mı? Ondan sonra ben dedim ki zaten dedim zıplayacaklar bize. Çünkü Ersin hesabını gördüklerinde zıplıyorlar biliyorsunuz. Ersin'le iyi anlaşıyorlar. Ve oyunda hep salıyorlar Ersin'i. AbuMashal. Ersin'in arası çok iyi. Bizimkiler dedi ki, Bünyamin dedi ki abi dedi, tava atacağım dedi. Ben dedim ki sakın yapma dedim. Bak dedim tüfe burada dedim Ersin hesabında. Ondan sonra Ersin'in arası bozulmasın. Dedim, tava mava yok. Normal vuracağız. Ondan sonra zaten zıplayacaklar ya da biz zıplarız. Ee, şey yaparız. Konuşuruz. Eli zaten bize salacaklar. Ulan meğerse bundan bir gün önce biz bunlara tava attık ya, bunların nasıl zoruna gitmişse adam gitmiş arkadan dolanmış bizi vurmak için gelmiş. Bak biz karşıdan geldiklerinde bile karışmadık. Dedik ki gelecekler de olsa zıplayacaklar. Biz adamı bayılttıktan sonra bak ben adamı bombayı attım. Adam bayıldı. Hiçbir şekilde bir şey yapmadım adama. Ondan sonra döndüm Avni'ye baktım. Avni sağ taraftan geliyordu. Avni'ye bakarken bu arkadan geldi beni vurdu. Yani Ersin'le sözde araları çok iyiydi. Ve ben Tufan'a, Tufan, Tufan bayıldığı zaman dedim ki bekle dedim, gösterme sakın dedim. Zaten dedim zıplayacaklar. Hani yüzde yüz zıplayacak. Biz onlardan iki düşürdük, o da bizden düşürecek, zıplayacak. Ulan adam meğerse ciddi gaming yapıyormuş. Biz nereden bilek adam ciddi gaming yapıyor. Ve Tufan can basmadan çıktı direkt adama. O oynanış da zaten Ersin'in oynanışı değil arkadaşlar. Ersin'i tanıyorsanız zaten biliyorsunuzdur oynayışını. Ersin öyle düz çıkmaz. Ki Ersin olsaydı da yani o adamlar bizden bir kişi bile düşürmeden giderlerdi. Ben Ersin yok diye biraz tedirgin oynadım. Eksi yiyecek diyor hesap. Çok tedirgindim hem de. Ersin çok sonradan haberi oldu. Sabah. Sabah kaçtı ya? La biz zaten kaçtı ki? Gece gece yarısı mıydı? Neydi ya biz onlara denk geldiğimizde? Çık çık. Ama bundan sonra yani demek ki zıplamak yokmuş. Ee, ki ben zaten onlara hiçbir şekilde güvenmiyorum, tamam mı? Ben normal çatışmada da her zaman karşıma geldiğinde çatışıyorum. Hiçbir şekilde zıplama yok. Çünkü birbirimizi tanımıyoruz. Ama Ersin'de öyle değil. Ersin'i gördüğü zaman konuşuyorlardı, bir şeyler yapıyorlardı falan. Ben ona güvenerek bizim çocuklara dedim geri durun biraz. Yoksa bizim çocuklar zaten basacaklardı. Birini bayılttıktan sonra basacaklardı. İyi de öldürür hakkını yemem diyor ya. Can kardeşim boş adam mısın? Ben ne diyorum burada? Adam iyi oynuyor. Helal diyorum. Eline sağlık. Ama ee, boş yapıyorsun. Hesaptaki Ersin değildi diyorum. Hesaptaki Tufi'ydi. Hala yiğidi öldür hakkını yeme.
AbuMashal zıplamadı çünkü karaktersizlik yaptı orada. Tamam mı? AbuMashal normal hayatta Ersin'e zıplayan birisi. Ersin'lerle arası çok iyi. Ve ben buna güvenerek zaten hareket etmeseydim o adamların hiçbir şansı yoktu oraya gelmek için, tamam mı? AbuMashal yukarıdan vurdu vurdu, tamam mı? Beni vurdu. Her türlü her türlü bizim çocuklar yine alacaktı. Hep benim yüzümden yani. Ben orada dur demeyecektim, tamam mı? Bizim çocuklara durun demeyecektim. Bizim çocuklar da öyle boş oyuncu değil yani. Bino vardı, Oflu vardı, ben vardım, Tüfü vardı. Tamam, Tüfü fazla oynamasını bilmiyor. P U B G ile alakası yok. Sadece Ersin yemek yiyecek diye hesaba girdi, tamam mı? Ama orada avantaj bizdeydi. Biz dört kişiydik ve birini şey yaptık, bayılttık. Her türlü basardık. Hep benim suçum, ben söyledim. Yapmayın dedim. Zıplayacağız zaten birbirimizi ama adam ciddi gaming yapıyormuş. Zıplamayla işi yok. Kardeş bundan sonra zaten benim karşıma gelse ben direkt çatışırım da. Yani bilmiyorum, Ersinlerle de herhalde bir daha zıplamazlar birbirlerini. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü yaptığı karaktersizlikti. Ben Ersin'le olan samimiyetine güvenerek bizim çocuklara durun dedim. Durun demeseydim her türlü basarlardı. Avantaj da bizdeydi zaten. Ersin'in hesapta kim vardı abi? Editör var ya, Tüfi. Bizim Tüfi vardı ya. Diyorum ya arkadaşlar, Tüfi olduğu için yani çok tedirgin oynadım ben ya. Ve ben biliyordum sol taraftan birinin geleceğini de biliyordum ama hiç bakmadım oraya, tamam mı? Ve bizim çocukları ben durdurdum. Bak dedim, Ersin hesabı var, sakın şey yapmayın. Hani zıplarlarsa biz de zıplayacağız. Ama adamlar ciddi gaming yapıyorlarmış. Zıplamayla alakası yokmuş adamların. Ve ben Ersin'in hesabında tüfü var diye dedim ki eksi yemesin. Çünkü ikinci bile olsa eksi yiyor biliyorsunuz. Çok tedirgin oynadım o yüzden. Arkadaşlar Ersin'in hesabında tüfü vardı. Ersin olayla alakası bile yok ki Ersin'i biliyorsunuz. Ersin öyle acemi bir şekilde çıkmaz adamın karşısına, tamam mı? Ulan Ersin olsa biz onlara çok sağlam akıl oyunu yapardık. Ben Ersin yoktu diye çok tedirgin oynadım. Dedim ki hani hesap eksi yemesin falan. Hani bununla arası iyi, samimiler. Belki zıplarlar, biz de zıplarız falan. Konuşuruz gibi ama bunlar harbiden bayağı bilenmişler. Çünkü bunların yanında Avni var. Biz Avni bize tava atacaktı, tamam mı? Öyle söylüyordu beyefendi. Ondan sonra Ersin buna tava atınca bunun zoruna gitti. Bu da AbuMashal'a bunu söyleyince AbuMashal da ciddi gaming yapmış orada. Bizim haberimiz yok. Ve Tufan hesapta yani e, ekibi biliyorsunuz Oflu vardı. Oflu da bir tek şeyim. Hani oyun, e, oyunda böyle oyununu bildiğim tek kişi Oflu var. Bünyamin desem Bünyamin zaten şey Zulacı. Yani P U B G Mobile ile alakası yok.
Ee, Tufi aynı şekilde P U B G Mobile ile alakası yok. Sadece amacımız neydi? Ersin yemek yiyene kadar oradan iki üç puan daha kasmaktı. Tufi hesaba girince işte böyle oldu. İşler çok değişti. Arkadaşlar fark ettiyseniz Ersin hesabı hiçbir şekilde göstermedi. Hep hiç çıkmadı bile. Çatışmadı bile. Hep ben geri bıraktım. Bana dedim ki çıkma çıkma çıkma. Ta ki onlar zıplayana kadar adamlar zıplamadı.
The blue team is in the lead.
Yani hep benim hatamdı ya. Çocuklara basmayın dedim. Zıplayacaklar dedim. Biz de zıplarız falan. Ersin'in araları bozulmasın. Full çocukları ben şey yaptım. Geri oynattırdım. Ama yok bir daha tövbe. Ersin olmadan onun var ya hesabının yanından bile geçmem yani. Kim olursa olsun hesapta. Ersin yoksa ben hayatta oynamam daha. Çünkü çok saçma olaylar oluyor. Ben çok tedirgin oluyorum. Oynayamıyorum. Oyunla alakam kalmıyor yani Ersin eksi yiyecek diye.
Target down! Nice shot! Reloading!
La adam hesabı ikinci bile olsa eksi yiyor ya. Ben o yüzden Tufi'ye hep geri kal geri kal dedim. Tufi de bayağı geri kaldı. Adam can bile basmadı. Yani AbuMashal'a çıkarken can bile basmadı. Ama Abu Masal
Killing spree for the blue team!
bilmiyorum karakteristik yaptı ya. Normalde Ersin'e zıplardı ve biz bunun için e, şey yapmadık yani. Basmadık adamları. Adam ciddi oynadı. Ve yayındaymış. Bayağı ciddi oynadı. Ve biliyordu ekip ekip olmadığını biliyordu. O yüzden o kadar ciddi oynadı. Normalde Memo'lar ondan sonra Ersin'in kendi tayfası olsaydı o hayatta o şekil basamazdı. Biliyordu ekip olmadığını.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Olan Ersin olmadı. Yo, Ersin herkes zaten biliyor arkadaşlar oyun işini. Ya oyun tarzından zaten anlamıyor musunuz kim olduğunu ya? Ulan Ersin orada bomba atmadan duracak. Bir de adamı dümdüz çıkacak cam basmadan ha. Ben Tufi'ye özellikle dedim ki basma dedim, bekledim, geri dur dedim. Tufi de geri durdu. Zaten izlediyseniz fark ettiyseniz Ersin bir kere bile görünmüyor. Hiçbir yerde görünmüyor. Ta en son işte aşağıdan Abu Avnim'ine gelip vuruyor Ersin'in hesabını. Biz Tufan'ı full geri planda oynatıyorduk, tamam mı? Hani ne olur ne olmaz ya zıplamazlarsa gibi. Geri planda oynatıyorduk. Ve Bünyamin'le Oflu basalım dediği zaman ben yok basmayın dedim. Hani baygınları falan almayın. yüzde yüz zıplayacak diyordum ki zıplamadı. Adam ciddi gaming yapmış. Arkaya dolandığı için zıplamadı. Aşağıdan gelseydi büyük ihtimalle zıplardı. Çünkü Ersin hesabını görünce zıplıyorlardı birbirlerine. Samimilerdi yani.